Merhabalar, bugün yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört Salı. Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le yine Profesör Doktor İbrahim Öztürk YouTube kanalında bu kez Haftanın Notu programıyla karşınızdayız. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim Turan Bey. E, haftanın notuna heyecanla hazırlandım e, bu hafta. E, çünkü gerçekten önemli bir konjüktüre girdik. Bu konjüktürün e, şifrelerini e, çözmemiz lazım ve e, sevgili takipçilerimizle paylaşmamız lazım.
Dekoder gibi program diyorsunuz hocam.
Evet, evet, evet.
Hocam şöyle yapalım o zaman. Evet, e, bu program için ben de heyecanlıyım. Çünkü bir şeyleri anlamak adına önemli bir e, konu seçtik. Şöyle giriş yapayım. Küreselleşme sayesinde devleşen yeni ekonominin, dördüncü sanayi devriminin, yapay zeka çağının, dijital devlerinin gelip de dayandığı yeri biraz konuşacağız. Çünkü bu yer düşündürücü hocam. İbretlik mi, düşündürücü mü, ne oluyor bilmiyoruz. Hukukun rafa kalkmasına, insan hakları ve demokrasinin aleyhine, küreselleşme karşıtlığına dayalı bir yönelim içine girdiler ki eşyanın tabiatına aykırı duruyor. Onların bulunduğu yere baktığımızda. Mesela Elon Musk'tan çok bahsediyoruz. Son günlerde çok önde bir isim. Her anlamda konuşuluyor. Parasıyla da konuşuluyor. Artık siyasete etkisiyle de konuşuluyor elbette. E haliyle sosyal medyası da var. E, meydanı geniş buldu. Atıyor, tutuyor. Her yerde Musk'ı görüyoruz. Almanya'yı kurtarırsa A F D kurtarır açıklaması, son açıklaması da e, yine gündeme oturan bir açıklama oldu. Bu kadar ürkütücü bir gündem haftanın konusu olmayı hak etmiyor mu diye ben size pası atayım hocam.
Evet, doğru Turan Bey, bence fazlasıyla hak ediyor. Ee, bundan sonra da söyleyeyim, yani biz biliyorsunuz son bir aydır neredeyse her hafta şu sözünü ettiğiniz konulara vurgu yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, yani adı da kim, hani zaten biz bu konuda bir özel analiz yapacağız demiştik, bunun sözünü vermiştik. Şimdi ancak buraya sıra geldi. O da nedir? Büyük teknoloji şirketlerinin ve siz soruda güzel detaylandırdığınız üzere ya kendilerini var eden düzenin aleyhine e, siyasi tercihlere e, geçmiş olması Sermayenin gelip geleceği ibretlik verici bir aşamaya doğru gidiyor. Yani resmen e, biz bir George Orwell'ın Büyük Birader'inde anlattığı bin dokuz yüz kırk dörtte miydi ne o roman?
bin dokuz yüz seksen dört kitabında anlattığı, çizdiği.
E, durumla karşı karşıyayız. Büyük Birader bizi her yerde denetleyip, gözetleyip manipüle edecek, temel ve hak ve hürriyetlerimizi elimizden alacak. Dün bu teknolojinin yetersizliği nedeniyle mümkün olmamıştı. Teknoloji imkanlarıyla bugünün diktatörleri buna sahip durumda. Ve bir şey daha demiştim. Korkarım ki Elon Musk gibilerle Donald Trump gibilerin siyasette işbirliği yaptığı bir Amerika, daha önce Amerika'yı var eden değerler yönünde değil, Çin yönünde değişecektir. Çin gittikçe Amerika'ya benzemeyecek, Amerika gittikçe Çin'e benzeyecek ve bu kişi Almanya'da hükümetin düştüğü bir haftada ve işte yılbaşı marketine saldırıp on bir kişinin öldürüldüğü bir günde çıktı, Almanya'yı kurtarırsa A F D kurtarır dedi. Saldırıyı yapan kişi de A F D'li çıktı diye şimdi medyada elimizdeki son bilgi bu. Adam İslam karşıtı, kendisi din karşıtı, bilmem ne bilmem ne bir adam. Şimdi dolayısıyla bize düşen şey e, tabiri caizse e, Trump, Amerika'da Trump gibi otoriter liderler ile Elon Musk gibi yüksek teknoloji feodal lordlarının işte işbirliğinin demokrasi, yönetim, toplumsal yapılar üzerinde ne tür etkiler ortaya koyacağını anlamaya çalışmaktır. Buna uyanmamız lazım. Bunu kavramamız lazım. Şimdi bu konuda ben yaklaşık böyle düşündüğüm zaman e, yani özet olarak söylemek gerekirse altı madde halinde bunun bizim karşımıza korkunç riskler getireceğini e, söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi güç yoğunlaşmasıdır Turan Bey. Yani e, güç yoğunlaşması derken de şu iki hususu e, kale alıyorum. Birincisi gözetim ve kontrol e, konusu tamamıyla e, bu şirketlerin üzerinden hükümetlere geçiyor. Yani yapay zeka, sosyal medya platformları ve e, geri veri toplama gibi e, yüksek teknoloji araçları muhalefeti izlemek, kamuoyunu manipüle etmek ve eleştirileri bastırmak için kullanılabilir. Bu siyasi egemenlik için bilginin kontrol edildiği bir teknolojik otoriterlik biçimine yol açabilir. Ee, yine denge ve denetimin aşınması diye bir tehlikesi bu başlık altında söz konusu. Ee, güçlü özel figürlerin otoriter liderlerle uyum sağlaması, Geleneksel demokratik mekanizmaları devre dışı bırakarak gücün az sayıda kişinin elinde toplanmasına yardım edecek gibi gözüküyor. Birincisi madde bu. Sadece başlık olarak söyleyelim ki kısa kesebilelim programı diye. Birincisi güç yoğunlaşması. İkincisi demokrasinin aşınması tabii ki. Burada da karşımıza çıkan iki tane temel başlık var. Birisi algoritmik manipülasyon. İşte Twitter'da olduğu gibi platformlar propaganda yaymak, yanlış bilgi dağıtmak veya eleştirileri susturmak için kullanılabilir. Bu yankı odaları yaratabilir, toplumu daha fazla kutuplaştırabilir ve demokratik kurumlara olan güveni de sarsabilir. Yine algoritmik manipülasyona benzer bir şekilde zenginliğe dayalı, yani güçlünün etkisinin ön plana çıkması da söz konusu. Yüksek teknoloji milyarderlerinin finansal gücü, kamu yararı için yönetişim kavramını zayıflatarak kamu politikaları ile özel çıkarlar arasındaki sınırları bulanıklaştırabilir. Dolayısıyla e, destek verdiğimiz şey devletin güvenliği mi, halkın özgürlüklerinin budanması mı diye önemli bir e, gündemi bize dayatabilir. Üçüncü büyük potansiyel risk alanı gözetim kapitalizmi ve otoriterliğin birleşimi. Yani e, büyük biraderin sizi her yerde gözetlediği, hakkınızdaki bütün detaylı bilgileri işte Instagram'a ver, YouTube'a ver, Facebook'a ver, WhatsApp'a ver, Twitter'a ver, önüne gelen her yere doğumundan anana, dedene, babana kadar bitti. Fotoğraflarını, yemeklerini, gittiğin yerleri, gördüğün yerleri, çıktığın yerleri, her yeri paylaş paylaş ve o bilgileri teslim et ona. O da gitsin o teslim ettiğin bilgileri dilediği gibi harmanlayıp, senkronize edip ticari amaçla, reklam amacıyla, güvenlik amacıyla gitsin o otoriter rejime versin. Dolayısıyla burada korkunç bir e, kitlesel gözetim e, tehlikesiyle karşı karşıya kalıyoruz. E, tabii ki kritik altyapıların kontrolü de başka bir şey Turan Bey. İnternet uyduları ve sosyal medya ağları gibi kritik altyapılar üzerindeki özel kontrol otoriter gündemlerle uyum içinde olursa muhalif seslere erişimi kısıtlamak veya tüm nüfuzları izlemek için kullanılabilir ve böylece bir korkunç bir kaygı ve güvensizlik ortamı oluşturabilir. Dördüncü bir husus var Turan Bey, onu da çok kısaca özetleyeyim. O da ekonomik eşitsizlik ve feodalizm e, ilişkisi. Şimdi bugün konuştuğumuz feodalizmlerden bir tanesi teknofeodalizm diye bir konuyu konuşuyoruz Turan Bey. Bunları bizim programlarımızda istesek de istemesek de çokça konuşacağız. Şimdilik bunun bir ufak ön terminolojisi oluşsun.
Takipçilerimiz bunları bir duymuş olsun. Sonra yeterince bunları her hafta, her ay konuşmak zorundayız. Buraya girdik çünkü. Şimdi servet ve gücün birkaç kişinin elinde toplanması ekonomik eşitsizliği daha da derinleştirebilir. Bu teknoloji baronlarının modern lordlar gibi davranacağı ve vatandaşların bağımlı birer tebaa haline geleceği bir neo-feodal sisteme yol açabilir. Bakın burada ne kavramlar kullandık. Modern lordlar dedik. Yeni bir neo-feodal düzene, yani ortaçağ düzenine doğru bizi geri doğru iten, yüksek teknolojinin çeperlerinde olduğu bir dönemde siyaseten ve iktisaden neo-feodal bir düzene dönmekten bahsediyorum. Çok ürkütücü bir e, özgürlük kaybından bahsediyorum. Çalışan haklarının zayıflaması da yine karşımızda olan tehlikelerden birisidir. Hem otoriter rejimler hem de teknoloji tekelleri genellikle güçlü işçi hareketlerine karşıdırlar. Bu işbirliği işçi haklarını daha da aşındırabilir ve iş gücünü güçsüz bırakabilir. Şu an Turan Bey hep beraber takip ediyoruz. Türkiye'de sosyal medya üzerinden çok mağduriyetleri biz e, halk işbirliği içinde duyurabiliyor, değil mi? Hükümet sosyal medyada yankılanan bir şikayet olursa ancak adım atıyor. Sosyal medyada elimizden gittiği zaman derdimizi aktaracağımız kontrol edilmemiş, manipüle edilmemiş hiçbir mecra kalmıyor. Ve şimdi yahu bari bak şurada öldürüldü. Bakın şurada işte Su, Sudanlı adamın oğlu yolda giderken kuryeyi öldürdü, kaçtı. Şimdi sosyal medyada şu kampanyalar yapılmasaydı buradan hiçbir şey çıkmayacak. Gerçi yine çıkmadı ya, ama dolayısıyla bir de bu sosyal medyanın zaten bu şekilde e, elimizden e, gittiğini düşünün Turan Bey. İyicene e, naçar kalacağız demektir. E, bir başka beşinci e, husus, küresel yönetişimin zayıflamasına neden olabilir. Bu teknoloji devlerinin otoriter liderlerle işbirliğinin sonuçlarından birisi olarak söylüyorum. Uluslararası normların bozulması böyle bir işbirliği, teknoloji, veri gizliliği ve yapay zeka düzenleme çabalarını bozabilir. Liderler çok taraflılığa karşı çıkarsa parçalanmış ve denetlenemeyen bir teknoloji ortamı meydana gelebilir. Yine Çin modelinin yaygınlaşması gibi, işte az önce söyledim, bir tehlike var.
Çin'i değişmeye zorlamak yerine hepimizin Çin'e benzemeye başlamamız gündemi söz konusu. Otoriterlik ve teknoloji kapitalizminin başarılı bir birleşimi diğer ülkeleri benzer modeller benimsemeye teşvik edebilir ve küresel olarak liberal demokrasinin zayıflamasıyla sonuçlanabilir. Bir başka ifadeyle Çin gibi yapalım, sorunlarımızı çözelim. Demokrasi dönemi değil, insan hakları dönemi değil, fikir hürriyeti dönemi değil, serbest medya dönemi değil. Çin gibi yapalım, herkese iş ve aş sağlamaya çalışalım, bırakalım otoriter liderler de dilediği gibi yönetsinler noktasına bir takım ülkeleri sürükleyebilir. Bu da Çin modelinin ve benzeri modellerin yayılmasına yardım edebilir. Altıncı ve sonuncu benim tespit edebildiğim etkisi de şu: kültürel ve ideolojik değişimler alanında meydana gelebilir. Bu anlamda otoriterliğin normalleşmesi diye bir sonuç karşımıza çıkabilir. İşbirliği teknolojik ilerleme kisvesi altında otoriter uygulamaları meşrulaştırabilir ve bunları halk için daha kabul edilebilir hale getirebilir. Mesela güvenlik kaygısıyla her önümüze gelen yere o kameraların, yüz tanıma sisteminin, göz tanıma sisteminin konduğu ve adeta insanlar sokakta giderken kimin nerede ne yaptığının gözlemlenebildiği bir halin gayet normalmiş, hayat böyle bir şeymiş şekline gelmesi vahim bir şey. Geçen Almanya'da bir otoparkta, bir restorana yakın bir otoparktaki bir araç soyuldu. Ee, tabii otoparkta kamera yok. E, restoran sahibine demişler ki neden bu otoparka kamera koydurtmuyorsunuz? Bakın burada duyduk ki çok oluyormuş bu otoparkta araç soyulması. Restoran sahibi demiş ki Turan Bey, biz gittik demiş belediyeye. Bu evet bu otopark restoranın otoparkı değil ama restorana çok yakın olduğu için burada çok soygun oluyor. Buraya bir kamera koyalım mı? Polise veririz bunu. Demişler ki hayır. İnsanların özel hayatını bir kamerayla takip etmek Alman yasalarına aykırıdır. Ee, dolayısıyla koydurtmamışlar. Şimdi bakın burada enteresan bir sıkıntılı durum var değil mi? Halk yararı için kamera koyalım diye masum bir talep ama öte yandan bunların norm haline dönerek her sokak başında insanların adeta adım başı takip edildiği, yani sözde bir hırsızı takip edelim derken yüz masumun adım adım değil mi? Şimdi bunlar siyasi görüşü var, dünya görüşü var, <clears throat> etnik yapısı var, kırılgan aidiyetleri var.
E sen bütün insanları o üç hırsızın, üç potansiyel soyguncunun peşine takılayım derken bütün halkın verilerini, görüntülerini toplayıp toplayıp bir otoriter lidere sunmak gibi ve bunu da normal hale getirmek, sureti haktan gözükerek insanlara kabul ettirmek gibi bir sıkıntı var. Mahramiyetin azalması bambaşka bir sıkıntı Turan Bey.
Hocam, e, araya, hocam özür diliyorum.
Teknolojiye dayalı. Buyurun.
E, katılmakla birlikte evet, yani insanlar yeri geldiğinde mahremiyetin azalmasına, yani o güvenlik kameralarına tepki gösteriyorlar. Şimdi aynı insanlara bakıyorsunuz, kendi mahremlerini sosyal medyadan törenle paylaşıyorlar.
İnanılmaz.
Yani Facebook'tan ayrı, e, Twitter, X platformundan ayrı, Instagram'dan ayrı. Yani kendileri, kendi mahremlerini, hatta evlerinin içine kadar, çocuklarının kimliklerine kadar, fotoğraflarına kadar paylaşırken yeri geldiğinde de iki tane güvenlik kamerası için aa bizi takip ediyorlar oluyor. Burada da bir çelişki yok mu?
Çok güzel. Yani enteresan aslında programın kapanışını bence yaptınız böylece Turan Bey. Yani öyle. Yani kölelik gönüllü olan köleliktir zaten Turan Bey. Yani siz e, teknolojinin e, etkisi, manipülasyonu e, ve beyin yıkamasıyla zaten hayatınıza dair e, ne var ne yok alayına e, programın başında dediğimiz gibi bütün detaylı bilgilerinle vermişsin zaten.
Evet.
Kendi ellerinle paylaşıyorsun zaten. Ama bu tarafa geldiğinde de sen benim özgürlüklerimi kısıtlayamazsın diye böyle enteresan bir duruma gelinmiş durumda. Haklısınız yani. Gerçekten yeni çağın e, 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 açıklanması zor, insan doğasının e, içine düştüğü korkunç bir çelişkili durum. Öyle maalesef.
Tam da öyle hocam. Yani o Chat G P T'ler, e, yapay zekalar daha da hayatımıza girdiğinde büyük ihtimalle çok daha farklı ikilemlerde kalacağız.
Aynen öyle.
E, biz açıkçası hocam hala bu yeni düzene, bu yeni yani bu teknoloji çağına doğmuş gençler var. Onlar buraya biraz daha normal bakıyorlar ama biz bu teknolojinin şu akıllı kısmı, yani akıllı telefondan önceki hayatı da biz yaşayanlar olduğumuz için e, en azından cebimizde, elimizde akıllı telefon olmadan büyüyen, sokakta oynayan, e, çocuklar, o zamanın gençleri olduğumuz için şimdi biraz daha böyle kıyas yapıyoruz, biraz daha ikilemde kalıyoruz ama e, önümüzdeki dönem biraz daha teknoloji geliştikçe herhalde farklı farklı sorunlar olacak. Biz de herhalde bunları konuşacağız.
Ne şanslıymışız değil mi Turan Bey?
Öyle duruyor.
Sokaklarda oynayıp çamurla, kirle eve dönüp e, aç e, oturup e, sofraya güzel bir keyifle yemek yemek. Ondan sonra da mışıl mışıl uyumak. Ne güzel günlermiş. Şimdi bizim çocuklar ölü adamlar olarak yan odadan yirmi saat sonra çıkıp geliyor aradan. E, e, bakışı bulanık, duruşu bulanık, Asosyal, misafirine hoş geldin derken rica minnetle hoş geldin dedirtebildiğimiz, tavana duvara bakarak hoş geldin diyen, o bildiğimiz annemizden babamızdan gördüğümüz o standart adabı muaşeret şeylerinin hiçbiri hak getire olan enteresan bir çağa girdik.
Evet hocam. Evet hocam.
Bunun da e, tabii yani benim hayalim e, ve uzmanların konuştuğu şey bu sosyal medya şirketlerinin, teknoloji şirketlerinin e, denetlenmesiydi. Onların toplum menfaatine regüle edilmesiydi. Ama öyle bir aşamaya geldik ki bu da programın özeti olsun. Sosyal medya şirketleri otoriter rejimlerle işbirliği yapmak suretiyle kendi regülasyonlarının önünü açmak, toplumu regüle etmek, topluma e, tepeden dizayn getirmek, toplum mühendisliği çalışmalarına katkıda bulunmak noktasına geldiler. Korkutucu olan, ürkütücü olan şey budur. Den, yani hani e, e, kuzuyu kurda teslim etmek gibi bir şey. Biz kamu otoritesinden bu teknoloji şirketlerinin halk lehine, e, toplum e, çıkarı lehine denetlenme ve düzenlenmesini bekliyorduk. Tam tersi, denetlenmek istemeyen iki güç bir araya gelerek el birliğiyle toplumu dizayn etme ve sindirme ve manipüle etme aşamasına doğru yürüdüklerini görüyoruz. Vahim bir çağın kapıları açıldı. Mahşerin atlıları salındı. Göreceğiz bakalım neler olacak Turan Bey.
Hocam programı bir türlü kapatamıyoruz. Ee, çağdan vahim çağ derken biliyorsunuz Oxford iki bin yirmi dördün, iki bin yirmi dördü de uğurluyoruz bu arada. iki bin yirmi dördün kelimesini seçti. Brain rot, beyin çürümesi gibi bir anlama geliyor. Ee, yani aslında bu çağ o akıllı dediğimiz cihazlar aklımızı alıyor. Yani biraz önce siz örnek verdiniz ya çoluktan çocuktan, yeni çağın gençlerinden. Evet, yani yılın kelimesi de bu. Beyinler çürüyor hocam. Yani zihinler çürüyor. Akıllı e, cihazlar hayatımızı kolaylaştırırken bazı yerlerde de aklımızı alıyor herhalde farkında olmadan.
Ya ya ya.
Hocam aklımıza mukayyet olalım.
<laughs> Çok teşekkürler. Biz e, yılbaşından önce bir daha program yapabilecek miyiz Turan Bey? Herkesin yeni yılını şimdiden tebrik edelim.
Hocam yine te- tebrik edelim.
Herkesin no, no, Noel'ini tebrik edelim.
Yapacağız hocam. Tabii yapacağız ama yine biz tebrik edelim tabii.
Evet, evet.
Ee, ağzımızı korkak alıştırmayalım.
<laughs> Evet.
Herkese iyi yıllar dileyelim hocam. Ne, ne olur yani.
Eyvallah.
Bir, bir daha dileriz.
Doğru, doğru.
Sağ olun hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Haftaya başka bir haftanın notu programında Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.